İmkansız. Nasıl hayattasınız Sayın Karahanlı?
Bir adamın ölü ya da diri olduğunu otuz yıl boyunca fark etmemişsen muhakkak dinlemeye değer bir şeyler söyleyecektir. Merhamet edin efendim.
Bunu devletime bir mahzene atın.
Yani gelişmeler böyle oğlum.
Bu kadar yıldır bana oyun oynadınız.
Can Polat bir dur da devlet işlerini sen bizden daha iyi bilirsin.
Aldatmak nerede devlet işi oluyormuş Çakır.
Polat, yalan söylemiyorum. Devlet için buradayız.
Barondan aksaçlı mı olurmuş, daha neler.
Sayın Karahanlı sizi görünce bir şok olmadık değil. Bu arada Sayın Karahanlı size bir maruzatımız var.
Neyden bahsettiğini biliyorum Çakır. Sizi zaten takip ettiriyorum. Onu daha sonra konuşuruz.
Ne yaparsanız yapın, ben yokum.
Can Polat nereye gidiyorsun da?
Bırak Çakır biraz kafasını dinlesin. Ondan sonra devletin içindeki pislikleri teker teker temizleyeceğiz.
Usta!
Rahatsız etme beni Memati.
Usta böyle yapma, gözünü seveyim.
Tamam Memati, ofise git, geliyorum şimdi.
Tamam usta, bekliyorum.
Küs müyüz Can Polat?
Çakır, git başımdan.
Can Polat yapma böyle. Sana önemli bir haber getirdim. Adamlarından birisi yaşıyor kardeş. Sayın Karanlık Devletin içindekileri temizlediğimizde bize kim olduğunu söyleyecek.
Nasıl oyun lan bu? Hepiniz hayalet gibi çıkmaya başlıyorsunuz.
Benimle misin kardeş?
Tamam, gidelim hadi.